Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'nin yeni bir bölümüyle daha beraberiz. Biliyorsunuz sıfırdan başlama serimiz vardı ve 307 bin liraya kadar gitmiştik. Şu an çift dorse Truckers MP'deyiz. Çift dorseyiz. Şöyle nereye gittiğimizi de gösterelim. Amsterdam'dan tekrardan Duisburg'a bir yolumuz var. Şöyle hemen Mercedes aracımız var. Aracımızı çalıştıralım ve yolumuza çıkalım. Biz yolumuza çıkarken siz de kanala abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Bakalım çift dorseyle nasıl gideceğiz? Duisburg yolu nasıl kalabalık? Bir ona bir bakacağız. Evet, şeyi kapadım. Navigasyon yukarıdaki şeyi kapadım boşuna. Bir arada bir çok salak çıkıyor. Bağırıyor, çağırıyor, müzik müzik koyuyor. O yüzden onu kapasak iyi olur dedim, kapadım. Bir şey yamuk gibi ya şu. Koltuk ayarı bana bir yamuk gibi geldi. Le. Bir yamuk gibi geldi bana niyeyse bu ya. Şu an düzgün herhalde. Benim oturuş şeklimde mi problem var? Şöyle şeyi de ayarlayalım. Mouse'umuzu. Yolumuza çıkalım. Evet, şimdi buralar boş. Abicim sen kırmızıda bekle. Şöyle biz bir geçelim. Biz kötüyüz aynen. Köln, Osnabrück. Biri gelmiyor. Hoppa. Yani Duisburg yolu o kadar kalabalık olmuyor da Calais yolu daha çok kalabalık oluyor ya. Calais'e de gitmekte yarar var ya. Calais daha güzel olur. Yani daha heyecanlı geçiyor ama tabii daha da çok hakaret içeriyor o. O yüzden pek Calais'e gidip de canını sıkmamak da istemiyorum. Selamımızı da verdik ve yolumuza çıktık. Şimdi bir de yol boş olunca bir insan birine laf atmıyor. O da yani <laughs> pek konuşasım gelmiyor. Birine laf atmak lazım. Ama şu anda o yol yok. Hayır, sen de mi dönüyor? Yok, bakmadı bu. Bu mancı mıydı o mandı değil mi? Mavi mana benziyordu. TGX. Mercedes'ten o zamandır sürmüyordum ya. Mercedes'te sürmüş olduk. Biz kötüyüz aynen. Saat 3 aslında kalabalığın olduğu saat. Bakalım Duisburg yolu nasıl ya? Ben onu merak ediyorum. Kaç kilometre var? 217 daha. 30 kilometre falan gelmişiz.
Şöyle bir şuraya geçelim. Liege, Köln. Bas gaza aşkım, bas gaza. Kilometreye bak, 321 bin kilometre yapmış. Mercedes az yapmış ya. Geçenki Scania 800 binlerdeydi. Biz kötüyüz aynen. Yapacak <laughs> yani konuşacak bir şey bulamayınca biz kötüyüz, biz kötüyüz. Herhalde 55 kilometre gitmişiz değil mi? Aynen, şu alttaki kilometre gittiğimiz kilometreyi mi gösteriyor? Bir saniye bir şey yapacağım bir. Yok. Aynen. 181 60 kilometre falan gitmişiz. 1527 şeyimiz var. Yok işte, keşke yapmaydım onu. Vay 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 vay. Matze 19 82 52 miydi? Server bir dakikalık update mi gelecek? Baba videoyu bitirdikten sonra yapayım be. Videonun ortasında update geldi bak, güzel de <laughs> başlık çıkabilir herhalde. <laughs> Dayı sağa çekmiş, dörtleri yakmış. Three Hard Nikon. 15 ton çekmesi lazım aslında da çift dorse diye mi çekemiyor ki? Ne bileyim, 15 ton için de çift dorse çok saçma ya. Bari 30 ton yap, çift dorse olsun tam. Ama küçük dorsaymış bak öndeki. Kamyon biçimi. Bu dayı da çift dorsayı almış. Çift dorsa kardeşliği korneleri. Korneleri ne ya? Kornaları. Az bir şey, birkaç kişi gelmeye başladı bakalım. Aha, öndeki gitti. Atıyor mu lan, oyundan mı atıyor? Aynen. Server'ı tekrar başlatın diyor. Sağa çekin ben bir.
Server'ı bir tekrar yeniden başlatıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Bu da bir ilk 0 kişi yazıyor. <laughs> Şöyle ses alalım. Simülasyonda 0 kişi yazıyor. Şöyle girelim oyuna. Evet arkadaşlar, oyunda değişiklik tespit edildi. Bu değişikliklerin kaydı o oyunlarınıza ekletilmediği için teslimatımızı iptal etmişler. Yani bugünlük video bu kadar diyelim. Yani demek ki oyun ortasında güncelleme gelince tek seferlik işte böyle oluyor diyelim. Yarın daha güzel inşallah videolarla diyelim. Kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Bay bay.